Milli Fanatiklere hoş geldiniz. Türk sporunun nabzı bu ekranda atıyor. Atletizmden yüzmeye, güreşten basketbola milli sporcularımız bu hafta tarihi bir başarıya imza attı. Programda bana eşlik edecek olan arkadaşım Eylül'e hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk Yağmur. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim.
Sizler için haber bülteni hazırladık, çok güzel. Onlara başlayalım. Ne diyorsun?
Başlayalım o zaman. İlk haber çok mükemmel bir haber bence. Aysel Önder dünya rekoru kırdı. İzmir'de düzenlenen U yirmi üç Türkiye Şampiyonası'nda milli özel sporcumuz Aysel Önder dört yüz metrede elli dört seksen koşarak kendi dünya rekorunu geliştirdi. Paris iki bin yirmi dörtteki derecesini de geride bırakan Aysel, I P C sıralamasında zirveye çıktı. Bu rekor Eylül'deki Dünya Şampiyonası öncesindeki büyük moral.
Sualtı hokeyinde tarihi zafer. Hollanda'daki Avrupa, Afrika Sualtı Hokey Şampiyonası'nda büyük erkekler milli takımımız finalde İngiltere iki bir mağlup ederek şampiyon oldu. Oyuncularımız sevinçlerini Türk bayrağıyla suyun altında kutladı. Bu zafer Türkiye'nin sualtı sporlarındaki yükselişini perçinledi.
Tekno iki yüz doksan üç Dünya Şampiyonası'nda yedi madalya. Birleşik Krallık'ta yapılan Tekno iki yüz doksan üç Dünya Şampiyonası'nda genç yelkencilerimiz tam yedi madalya kazandı. Nilda Elvin Evin ve Bozok Balcı dünya şampiyonu olurken Poyraz Yetimler, Tuna Tekin, Alp Kaya Akdağ ve Elisa Özer de kürsüye çıktı. Türk yelkenciliği dünya sahnesinde güçleniyor.
Curling'de gençlerden ikincilik. Norveç'in Lillehammer kentinde düzenlenen Dünya Curling Gençlik Kampı'nda genç millilerimiz sekiz ülke arasından ikinci oldu. Sporcularımız yalnızca buz üstünde değil, strateji ve motivasyon eğitimleriyle de gelişim kaydederek curling'de geleceğe umut verdi.
Sıradaki haberimiz bilardo'dan gelecek. Ceylan Avrupa zirvesinde. Fransa'da düzenlenen U yirmi bir Bilardo Grand Prix'sinde Mustafa Oğuz Ceylan finalde rakibini otuz beş on dokuz yenerek şampiyon oldu. Selahattin Özkul da bronz madalya aldı. Genç bilardocularımız Türk bayrağını Avrupa'nın zirvesine taşıdı.
Yani bilardo branşında bu kadar şey olmasına ben şaşırıyorum. Güzel bir şey bence. Sen ne düşünüyorsun?
Yani her branşta artık yükseliyoruz. Milli takım için önemli bir şey.
Kesinlikle. Şimdi o zaman satrança geçiyorum. Polonya'da düzenlenen satranç şampiyonasında T S K Spor Gücü satranç takımı on yedi ülkeyi geride bırakarak takım halinde şampiyon oldu. Grandmaster Batuhan Daştan bireyselde birinci, International Master Ataberk Eren ikinci oldu. Türk satrancı NATO arenasında tarihi bir başarıya imza attı.
Gran Fondo Başkent'te bisiklet şöleni. Ankara'da düzenlenen Gran Fondo Başkent iki bin yirmi beş bine yakın amatör bisikletçiyle buluşturuldu. Uzun parkurda Toygar Süner ve Ayla Parmakçı, kısa parkurda Mithat Temizyürek ve Aylin Yüce birinci oldu. Seymenlerin coşkulu gösterisi organizasyona renk kattı.
U yirmi Dünya Güreş Şampiyonası'nda madalya yağmuru. Bulgaristan'da yapılan U yirmi Dünya Güreş Şampiyonası'nda millilerimiz dört madalya kazandı. Cemal Yusuf Bakır Gümüş, Beyzanur Akkuş, Ahmet Yağan ve Abdullah Toprak bronz madalya elde etti. Bu sonuçlar Türk güreşinin genç yaşta da zirveyi bırakmadığını gösterdi.
Şimdiki haberimiz yüzmeden gelecek Yağmur. Yüzmede Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda tarihi bir başarı elde etmişiz ve altın madalyalarımız da var.
Dinliyorum.
Romanya'daki Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda yüzücülerimiz tarih yazdı. Kuzey Tunçelli sekiz yüz metre ve bin beş yüz metrede iki kez altın madalya kazandı. Nusrat Allahverdi elli metre kurbağalamada altın aldı ve Türkiye rekoru kırdı. Çok büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Tunçer Berk Ertürk iki yüz metre kelebekte bronz madalya elde etti. Ahmet Mete Boylu iki yüz metre serbestte Türkiye rekoruyla dünya dördüncüsü oldu. dört çarpı yüz metre karışık bayrak takımımız rekor kırarak dünya on üçüncüsü oldu. Türk yüzmesi Los Angeles iki bin yirmi sekiz öncesinde büyük umut verdi.
Şimdi on iki dev adama geliyorum. Şu an Avrupa Şampiyonası'na hazırlandılar. Yarın maçlarını dört gözle bekliyorum.
Heyecanla ben de bekliyorum aynı şekilde.
Giriyorum o zaman.
Tabii söz sende.
FIBA iki bin yirmi beş Avrupa Şampiyonası öncesi A erkek milli basketbol takımımızın on iki kişilik kadrosu açıklandı. Alperen Şengün, Shane Larkin, Cedi Osman ve Furkan Korkmaz gibi yıldızların yer aldığı kadro, genç enerji ve deneyimli oyuncuları bir araya getiriyor. Baş antrenör Ergin Ataman yönetimde hazırlıklarını tamamlayan on iki dev adam tempolu oyun planıyla şampiyonluk hedefliyor. Turnuva yirmi yedi Ağustos Çarşamba günü başlayacak ve maçlar T R T Spor ekranlarından canlı yayınlanacak. Ne düşünüyorsun basketbol hakkında milli takımımız?
Yani en son iki bin birde madalya kazandık. Uzun bir süre oldu.
Bayağı oldu. Evet.
Kadro bence gayet güzel. Ergin Ataman da zaten sözlerini söylemişti röportajda.
Evet.
Güzel bir idman yaptılar. Güzel hazırlık sürecinden geçtiler. İnşallah sonucu madalya ile olur.
Ben inanıyorum <laughs> kazanacaklarına.
Ben de inanıyorum. Zaten genç bir kadro. Senin de dediğin gibi Alperen Şengün gibi çok güzel bir oyuncumuz var.
Evet. Kesinlikle.
Cedi Osman da zaten Ergin Ataman'la birlikte geçen sezonda çalıştı. Takım birbirine ait. Yarınki maçta başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
İşte Türk sporunun panoraması. Atletizmden güreşe, yüzmeden basketbola milli sporcularımız bir kez daha tarih yazdı. Türk sporu artık her branşta zirveye oynuyor. Bu programda bana eşlik eden arkadaşım Yağmur'a sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Yeni programlarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ya ben şey diyecektim, harika bir program oldu diyecektim ya. Bence harika bir program oldu. Teşekkür ediyorum ben de senin sana. Ay. Programımızda bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlk programımızda. Abi kapat kapıyı.
Öyle kurguda düzeltecek ya aslında.
Bence oldu.
Atletizmden yüzmeye, güreşten basketbola, milli sporcularımız tarihi bir imzaya, haftaya imza attı.
Polonya'da düzenlenen otuz beşinci NATO otuz beşinci NATO bizi izlediğiniz ilk ha, ilk programımızda bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee,
Sağlıcakla kalın.
Yeni programlarda tekrardan görüşmek dileğiyle.